Adilane şekilde idare etmeye çalışacağız. Bu konuda sizlerin de bizlere yardımcı olmanızı özellikle istirham ediyoruz. Ee, yasal prosedürler e, çerçevesini tamamladık. Ondan sonra başkan adaylarımızın e, eşit e, süreye sonra dilek ve temenni kısmı olacak. Dilek ve temenni kısmı. Başkan adayımız yüz kırk sekiz oy aldı. İsmail Fer, İsmail Mert Fırat başkan adayımız da altı yüz yirmi altı oy aldı. Bu şartlarda, bu şartlarda Ankaragücü'nün kongresinin yeni dönemde inşallah başkanı İsmail Mert Fırat, hayırlı olsun. Ankaragücü ailesi olarak Üç başkan adayını da tebrik ediyoruz divan olarak. Yeni seçilen heyete başarılar ve muvaffakiyetler diliyoruz. Kıymetli başkan adaylarımız. Buyurun. Tabii tabii. Tabii tabii. Değerli başkan adaylarım, sırasına göre kendi aranızda belirleyebilirsiniz. Nazım Bey. Birer cümle, birer cümle, ikişer cümleyle, üçer cümleyle takdir sizin.
Evet, çok güzel bir kongremizi hepimiz katkılarıyla tamamladık. Ben İsmail Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kazanan Ankaragücü olsun diyorum. Kendisinden bu ligde şampiyonluk, devamında da Süper Lig'de başarı bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Rabbim utandırmasın Sayın Başkan.
Evet, ben de İsmail ortağımı tebrik ediyorum. Bir ilke imza attı güçlü olarak. İlk kez güçlü bir kongre oldu. Ee, Ankaragücü camiamıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu sene şampiyon olacağız. Biz hep birlikte çok büyüğüz.
Değerli Divan Kurulu Başkanımız, Divan Kurulu üyelerimiz, değerli Divan Kurulu Başkanımız, Divan Kurulu üyelerimiz, değerli hazirun, değerli delegelerimiz, misafirlerimiz, öncelikle seçimimizin Ankaragücümüze hayırlı, uğurlu, bereketli olmasını Rabbimden niyaz etmesini diliyorum. Bu seçimin kazananı Ankaragücümüzdür. Bu seçimin kaybedeni asla ama asla yoktur. Bu seçim Ankaragücümüze hizmet etme yarışıydı. Bu yarışa üç adayla katıldık. Üçümüz de Ankara güçlüyüz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Bu birliktelikle Ankaragücümüzü hak ettiği yere taşıyacağız. İnşallah taraftarımızla, camiamızla, bu kulübe emek veren emektarlarımızla, herkese verdikleri emekten, yaptıkları hizmetlerden dolayı hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bu sorumluluğun bilincinde hareket edeceğiz. Allah'ım birbirimize mahcup etmesin diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet, İsmail Başkanım ayrılmayın. Faruk Başkanım da kürsüden bir sonuç açıklaması, yani bir selamlama, sonuç açıklaması demeyeyim de düzelteyim.
Üye olan, delege olan herkes Ankara güçlüsü. Tekrar teşekkür ediyorum. Başarılı devam edin.
Evet, evet, evet. Ee, İsmail Bey'in o zaman yönetimi buyursun sahneye. Ayrı resim çekmek isteyenler tekrar seçer. Seçilir. Tabii tabii. Disiplin ve Denetim Kurulu'nu da aynı şekilde resmi olarak öyle hazırın.